Ukrayna'da Avrupa Birliği yanlısı göstericilerin üçüncü haftasına giren protesto eylemi devam ediyor. Muhaliflerin Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmasını askıya alıp Rusya ile bağlarını kuvvetlendirmekten yana olan Cumhurbaşkanı Viktor Yanukoviç'e öfkesi dinmiyor. Dün Kiev'in merkezindeki Lenin heykeli de bundan nasibini aldı. Ukrayna Komünist Partisi'nin diktiği heykel milliyetçi bir grup tarafından yıkıldı.
Його
Muhalif eylemciler buna mecbur kaldıklarını belirtiyor.
спокійно, легенько, гарно поставити в музей, як історію у нас це було колись.
"Bunu daha medeni biçimde yapabilir, tarihi değeri olan bir heykeli çok daha önce müzeye kaldırabilirdik. Bu olanlar komünistlerin hatası.
Але комуністи самі винні, вони не дали цивілізовано зняти.
Onlar bize bu işi dediğim gibi yapma şansı tanımadı.
Вони опиралися тільки єдиний спосіб в нашій теперішній державі, єдиний спосіб, який можна було його ліквідувати.
Çünkü geçmişe sarılmaya devam ediyorlar. Buna karşı çıktılar. Bunun için bugün böyle yapmak dışında bir yol kalmadı."
Тільки так.
Eylemcilerin yıktığı heykelin kafası gövdesinden koptu. Devrim çağrısı yapan kalabalık ardından kırmızı granitten heykeli ellerindeki balyozlarla parçaladı. Euronews muhabiri o anlara tanıklık etti.
L'abbattimento della statua di Lenin a Kiev è un gesto controverso per molti ucraini, ma comunque un simbolismo molto forte, una pagina di storia che cambia, perché per molti ucraini questa statua sul Mar Shevchenko nel centro di Kiev rappresentava il simbolo di un potere che non vorrebbero vedere tornare.
Lenin heykelinin devrilmesi birçok Ukraynalı için tartışmalı bir olay fakat sembolik anlamı inkar edilemez. Tarihte bir sayfa daha kapandı. Çünkü Kiev'in merkezinde Şevçenko Bulvarı üzerindeki bu heykel Ukraynalıların çoğu için bir daha geri dönülmemesi gereken bir dönemi ifade ediyordu. Onlara göre bu heykel tarihte kalması gereken eski Sovyetler Birliği'nin temsiliydi.
Insomma, è quel simbolo della vecchia Unione Sovietica che per molti ucraini dovrebbe essere del tutto finita. Sergio Cantone, Euronews, Kiev.